Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün akşam yemeğine lezzetli mi lezzetli ama görseli müthiş bir akşam yemeği hazırlayalım istiyorum. Altında güzel ıspanaklı, mantarlı, kremalı bir e, yatak olsun. Üzerinde de harika görünen muhteşem bir tavuk olsun. Hazır mısınız? Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle mantarlarımı güzelce doğruyorum. Mantarları kavurarak işe başlıyoruz. Mantarları azar azar ilave ediyorum. Birden sulanmasın. Kavurma işlemlerinde hep aynı şeyi yapıyorum. Azar azar koyuyorum ki birden suyunu salmasın. Suları içinde hapsolsun. Daha da lezzetli olsunlar. İçine biraz da sarımsak koyacağım. Mantarlar kavrulurken ıspanakları da yavaş yavaş ilave edelim. Biraz tuz. Biraz da karabiber. Şimdi tahtamızı değiştirelim. Çünkü tavuk keseceğiz. Şöyle iki tane tavuk göğsüm var. Kesilişi burada çok güzel oluyor. Şöyle verevine kesiyoruz. Bayağı derin kesiyoruz. Ve sonra da tam tersine. Şu anda bile görüntüsü çok güzel değil mi? Şimdi üzerine karabiber koyacağım. Normalde tuz karabiber koyabilirsiniz ama ben soya sosu kullanacağım için sadece karabiberliyorum. Ispanakla mantar da suyunu iyice çekti ve kavruldu. Bu arada üzerine şöyle krema koyuyorum. Kremayı da biraz çekecek. Biz de bu arada tavukları pişirmeye başlayabiliriz. Yine biraz zeytinyağı. Tavuğu da hemen ikisini birden koymayın. Onda da suyunu salar. Çünkü tavanın ısısını düşürmememiz gerekiyor. Birazcık bu ısı normale dönsün. İkincisini de ilave edeceğim. Şöyle kenarları beyazlamaya başladı bakın. Şimdi artık ters çeviriyorum.
Ispanakla mantarlar oldu. Şimdi üzerine biraz sos yapacağız. Biraz soya sosu ilave edeceğim. Biraz tatlılık vermesi için portakal, ben mandalina kullanacağım. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Narenciye kullanacağım. Bence tavuğa narenciye çok yakışıyor. Biraz da tereyağı koyacağım. Şimdi unutmamamız gereken, içi çok kalın bir tavuk olduğu için tabii ki pişmeli. O yüzden şimdi içini pişirebilmek için ocağın altını kısıyorum ve bir kapak kapatıyorum. Ve yemeğimiz hazır. Şöyle ıspanaklı, mantarlı, kremalı altı alalım. Ve tabii ki şu güzel sosu da ziyan edemeyiz üzerine. İşte aynı restoranlardaki gibi akşam yemeği keyfi yaşayabiliriz, değil mi? Buyurun, içi nasıl pişmiş ona bir bakalım. Of, lokum gibi sulu sulu tavuk, bakar mısınız? İnanılmaz lezzetli. Altında da kremalı, mantarlı, ıspanaklı bir yatak var. Bildiğimiz malzemeler ama sunum ve lezzetler çok farklı. Tam bir restoran kalitesi. Umarım beğenmişsinizdir efendim. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Böyle güzel, farklı yemekler gelsin istiyorum diyorsanız yorumlara yazıyorsunuz. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone oluyorsunuz ve abone olurken küçük bir tane zil butonu var. İşte onu tıklıyorsunuz. Ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size Figen yeni bir video paylaştı diye haber geliyor. Ondan sonra da bir güzel izleyip yorumlarınızı benimle paylaşıyorsunuz ve beni mutlu ediyorsunuz. Yine güzel, değişik, lezzetli yemeklerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.